Samimiyet herkese göre değildir. Maskelerin ardında yaşamaya alışkın olanları korkutur. Dürüst olmak risk almak demektir, çünkü yalanlar her zaman gerçeklerden daha yavaş yok eder. Merhaba arkadaşlar. Bu video, gerçek olmanın gücü ve samimiyetin neden korkutucu olduğu, maskeleri nasıl yıktığı ve yalnızca daha derinleri görebilenleri nasıl cezbettiği hakkında. Samimiyet bir zayıflık değil, içsel bir onur ve olgunluğun bir işaretidir. Devam etmeden önce beğenin ve abone olun. Burada birçok faydalı, gizemli ve ilgi çekici şey öğreneceksiniz. Herkesi memnun edebilirsiniz, ancak kendiniz olmayı bırakırsanız. Peki ya gerçek sizi kim sevecek? Samimiyet bir zayıflık değil, herkesin maske taktığı bir dünyada gerçek olma cesaretidir. Abartılı sözler gerektirmez, sadece dürüst ve açık bir bakış. Samimiyetli bir insan risk alır, yanlış anlaşılabilir, reddedilebilir veya yargılanabilir. Ama yalan, en güzel süslemelerle bile boğucu gelen bir hapishanedir. Güçlüler oyun oynamaz, gerçeği seçerler, tek başlarına savaşmaları gerekse bile. Çünkü kendin olmak, sevilmekten daha zordur. Ama bizi canlı kılan tam da budur. Samimiyet zayıflık değildir, ruhun acıyla sertleşmiş zırhıdır. Güçlüler savunmasız olmaktan korkmazlar, sadece gerçeğin her türlü riske değdiğini bilirler. Gerçek olanlar hemen sevilmezler. Ama tüm yalanlar yok olduğunda geriye kalanlar onlardır, bunu unutmayın. Duyduklarınız hakkındaki düşüncelerinizi paylaşın, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.